Yamaç anneciğim. Yamaç. Yamaç hep uyuyor. Acaba ateşi mi çıktı? Bunu acilen doktora götürmem lazım. Hadi gidelim Yamaç, gel. Gel doktor beyin yanına gidelim. Tık tık tık.
Kim o?
İyi günler. Biz muayene için gelmiştik. Gelebilir miyiz?
Gelebilirsiniz.
İyi günler doktor bey. Doktor bey, ben oğlum Yamaç'ı getirdim. Yamaç bizim daha yeni doğdu. Küçük bebeğimiz. 3 aylık. Yalnız sürekli uyuyor. Bir muayene edebilir misiniz Yamacı?
Bakalım.
İsterseniz yuvasından çıkarayım onu ben.
Yok yok, öyle de yaparız.
Ama böyle zaten göremiyorum ben de onu. Göreyim, çok merak ediyorum nasıl olacak diye. Yuvasını alayım.
Neyi var?
Sürekli uyuyor. Biraz ateşi de var gibi geldi. Bir de böyle sanki karnının oralarda bir yerde bir şey batmış gibi. Dışarı çıkarmıştık ama bir bakabilir misiniz? Belki bir diken falan batmış olabilir çimenlerde.
İlk bir ateşe bakalım.
Tabii.
Ateşi iyi.
Ateşi iyi mi doktor bey?
Baba.
Bir karnını
Ara ara bayılma falan var mı?
bayılma mı?
Varsa batmış olabilir.
O evet, arada oluyor. İsterseniz bir bakın karnının o taraflarda bir
Hı.
diken falan var mı diye.
Bakmıyorum şöyle. Evet, şurada
Var mı doktor bey?
diken gibi bir şey var.
Ameliyathaneye götürmemiz gerekecek mi onu?
Ben bir deneyeyim çıkartmayı.
Tabii. Canı acımaz değil mi? Bir iğne yapsaydınız, onu uyuştursaydınız keşke.
Ne oldu?
Peki.
Yok, ben alamıyorum.
Aldınız mı?
Alamıyoruz.
Ne yapacağız? Ameliyat mı olması gerekiyor?
Galiba. İğne de yapabiliriz.
Tamam, ben iğne yapalım, bir uyuşturalım, öyle istediğiniz gibi alabilirsiniz. İğne bayıldı mı bakayım? Yamaç. Evet, Yamaç tam olarak bayılmış.
Evet,
Evet, bayılttı herhalde. Ona iğne yaptığınız için bayıldı o şu anda. Hemen çıkaralım.
galiba burada da var.
Hemen iğneyi yap makasla siz şurada diken bakın, onu çıkarın. Hemen onu çıkarın siz. Doktor bey. Evet. Çıkardınız mı? Hemen bir pamuk koyun bence. Bir krem sürüp pamuk koyun hemen oraya. Doktor bey. Evet.
Geçmiyor.
Evet. Pamuğu aldınız. Hemen hemen, çok kanaması olmasın doktor bey. Hemen acil yapın. Tamam. Tamamdır doktor bey. Yara bandına gerek var mı?
Onlara göre.
Yara bandı yapıştıralım bir tane de. Yara bandını da yapıştırdık. Ben onu yuvasına koyayım. Götüreyim böylece. Kaç güne iyileşir doktor bey Yamaç?
11 günü
Kaç güne? 11 güne. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Bizim borcumuz ne kadar doktor bey?
bir.
1 lira. Çok ucuzmuş. Siz herhalde bunu iyilik olsun diye yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz doktor bey. Görüşmek üzere.
11 liraydı.
11 lira. Tamam, ben kasada ödemesini yaparım. Görüşmek üzere doktor bey. İyi günler. Anneciğim niye unuttun suluğunu? Gir yürü bakalım şuralarda var mı? Nasıl su istiyorsun ki sen?
Kahramanlar.
Kahramanlı su nerede bulacağız Efe? Buralarda var mı? Hani? Efe yok ki bu. Efe gel. Gel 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 annem, buldum.
Dur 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 dur.
Ah, Thor mu istiyorsun? Bakalım neler var. Thor var.
Toy Story istiyorum ben.
Toy Story mi?
Hayır baz. Baz ışık yılı. Mavili.
Bunu mu istiyorsun?
Aha, onu.
Al bakalım. Ama baksana Thor da çok güzel.
Ama ben bunu istedim.
Ha?
Ben bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun sen? Dur bak ne göstereceğim sana. Bak şurada neler varmış bakalım. Bu ne? Bu Pamuk Prenses. Bu da Cinderella herhalde. Aa, yukarıda minyonlu da var.
Hayır istemiyorum. Ben bunu istiyorum.
Anneciğim o mu bu mu?
Bu.
Emin misin?
Aha, eminim.
Baksana ona yüzüne bakayım bir. Bu da güzel Efe.
Ama bu. Var.
Peki tamam, hadi onu alalım.
Ama ışık yılı.
Koyalım bunu yerine. Anneciğim bir daha unutma tamam mı suluğunu? Okula giderken hadi gel eşyalarımız, hadi yürü kasaya gidelim. Suyunu alalım, yürü bakalım. Yürü yürü anneciğim. Yürü yürü, koş koş koş, okula geç kaldık, koş koş koş.
Zevkimi verir misin?
Anneciğim şuradaydı, hemen gidip alsana.
Sana.
Efe beni yoruyorsun hep anneciğim ama niye böyle yapıyorsun? Bak şurada hemen sen alacaksın. Teyzeden isteseydin, teyzen de oradaydı. Al. Açayım mı sana? Dur bekle açayım. Bu ne ya Efe? Efe bunu açtın mı sen?
Yok.
Ne olmuş ona?
Ay abla şunu açsana, ellerim battı hep.
Niye öyle?
Efe niye böyle bu? Açılmış annem. Açtın da içtin mi yoksa bana şaka mı yapıyorsun?
Yo açılmadı bu ya.
Baksana ellerim. Bu ne?
Bu ne ya?
Efe bu ne?
Niye açık?
Efe bunu sen mi açtın? Ay Efe bu açılmış.
Açılmış.
Aa! Efe buraları pis pis bunun.
Bakayım şuna bir.
Aa,
Dökülmüş bu açılmış.
Hayır bu patlamış mı? Açmışlar mı?
Aa,
Ay yoksa bozulmuş mu Efe? Tortu tortu üstü. Efe sakın bunu içme, zehirlenirsin.
evet. Bozulmuş. Bak burası küflenmiş.
Bunu hemen bakkala götüreceğim, şikayetçi olacağım. Anneciğim üzülme Efe. Bak ellerim pis, dokunamıyorum. Annem.
Efe bunu içemezsin. Zehirlenirsin.
Efe bak bana bir dakika.
Efe anneye bak bir.
Efe bak anne, ben sana alacağım, söz veriyorum, tamam mı? Ama bunu içme annem, o pis. Bozulmuş anneciğim, içilmez o.
Allah Allah.
Sonra zehirlenirsin anneciğim. Çok saçma ya.
Nasıl açılmış anlamadım ki ben.
Ben de çandım. Neyse koy koy götüreyim ben onu.
Atalım.
Götüreyim de aynen. Atmayacağım. Götüreceğim bunu, şikayetçi olayım bir ben.
Ayşe. Ben elimi yıkayayım.
Götüreyim ben bunu. Montum neredeydi? Şurada. Bakayım ben. Anneciğim, Emir sen daha çok küçüksün annem. Bununla oynayamazsın. Anneciğim, Emir bırak annem, kanallara bakacağım oğlum. Hayır annem, hayır Emir. Ay yemeği unuttum ben, şunu şurada bırakayım. Anneciğim, hayır Emir, senin büyümen lazım kumanda için. Ver bakalım bunu. Ay canım abur cubur istedi birazcık, şunlardan yiyeyim. Anneciğim, Emir. Anneciğim senin büyümen lazım. Sen daha bunları yiyemezsin ki Emir. Bunlar büyükler için. Tamam mı anneciğim? Ben yiyeyim birazcık. Aa, Emir nereye gittin annem? Buraya gel anneciğim. Gel annem. Emir ne yapıyorsun annem? Emir çok tehlikeli senin için. Çekmecelerle oynamaz bebekler. Gel buraya. Gel bakalım. Bak anneciğim, bunlar senin oyuncakların. Küçük küçük güzel güzel oyuncaklar. Al bakalım sen bunlarla oyna. Bakalım sesine. Aa çalışmıyor mu? Çalıştı. Hadi oyna bakalım bunlarla.